Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için Türk yemeklerinden olan karnıyarık tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay, çok pratik. İlk önce patlıcanlarımı alacalı soydum ve güzelce kuruladım yıkadıktan sonra. Kızgın yağda kızartıyorum. Dikkatli kızartın. Eğer kızartmak istemiyorsanız da üzerlerine bir fırça yardımıyla yağ sürüp fırına verip e, o şekilde de köz tadında pişirebilirsiniz. Bütün patlıcanlarımı kızarttıktan sonra iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Bir tavada kuru soğan, sarımsak ve kıymamı kavurmaya başlıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekledim. Domates salçası da olur. Güzelce kavurduktan sonra minik minik doğradığım birkaç tane yeşil biberim vardı. Onları ilave ediyorum. Onları da güzelce karıştıracağım. Kabuğunu soyduğum ve doğradığım iki tane de domatesim vardı. Onları da ekledikten sonra tuzunu ayarlıyorum. Baharat olarak tuz ve karabiber ilave ettim. Siz damak tadınıza göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ve pişmeye bırakıyorum. O pişerken de patlıcanlarımın gördüğünüz şekilde içlerini açıyorum. Şöyle birazcık iç, içlerini tuzluyorum. İç harcım da pişti. İçerisine ocaktan aldıktan sonra maydanoz doğruyorum. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz ama güzel oluyor, yakışıyor. Onu da ekledikten sonra bir kaşık karıştırıp artık patlıcanlarımın içlerini dolduracağım. Gördüğünüz şekilde patlıcanlarımı da güzelce doldurduktan sonra ben şöyle kenarlarına da birkaç tane patates doğradım. Bir iki tane ince ince onları da ekliyorum. Üzerine şöyle salçalı su yaptım. Onu da ekledikten sonra ısınmış fırında güzelce kızarana kadar pişirdim ve yemeğim hazır. Hemen şöyle yanına da bir bulgur pilavı yaptım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.